Selamlar dostlar, Metin ikinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir tık izlenmelerimiz düşüyor. Bunun sebebi yeni sunucunun hype olması. Sizden ricam abone olup like atmanız, bir de nokta dahi olsa yorum yapın arkadaşlar, etkileşimimizin artması için. Şimdi videoya geçelim, iyi seyirler. Şöyle videomuza simya denemesiyle başlamak istiyorum. Birkaç tane ender simyamız var. Şöyle Ender Onyx, Ender Grana, Ender Safir, bir de Ender Elmas. Ben en değerlisinden başlamak istiyorum. Antika elmasımız hayırlı olsun. Şöyle safirimize geçelim. Safirimiz yaktı. Evet, tahmin ettiğim gibi. E, Grana'mız geçti. Evet. Onyx'imiz de yandı arkadaşlar. Aa, hepsini bildim lan. Bu ne abi? Kahin miyim ben?
Sen kahin misin?
Arkadaşlar kayıt dışı yaşanan bazı gelişmeler var. Bizim hatırlarsanız Sura'nın kullandığı bir fiş vardı. on iki güç, sekiz zeka, yirmi şeytandı. Ben onu değiştim. Daha, e, daha çok böyle on iki zeka, on kritik veya on beş ok savuşturma tarzı bir şey arıyordum. E, şöyle bir efsun geldi. on, e, on kritik, on beş oklardan savuşturma. Yalnız ben elementerde bunu kullandığımda, e, kullanmadığımda da öyle çok fazla hasar yemiyorum. Yani zırhım zaten artı on beş olduğu için, işte Yakut'um da savunmalı olduğu için oradaki slotlar zaten bana çok fazla vuramıyor. E, camdan da şöyle bir şey aldım arkadaşlar. on iki zeka, on kritik bizim işimize daha çok yarar diye düşünüyorum. Ve iki wondu sadece. Aşırı uygundu. Bunu yansıtırız, kullanırız, hiç sıkıntı yok. Artık öyle yirmi şeytan çok fazla takıntım yok. Zaten e, elementer dünyada zaten şeytan işlemiyor. E, bunu şimdilik pazara attım. yirmi iki saati kaldı, olmadı. Bunu da yansıtırız, o şekilde satarız. beş won'u attım, inşallah gider. E, onun dışında da arkadaşlar şöyle bir hidra sandığı kastık. kırk bir adet. Bunu da pazarımıza ekleyelim. E, antika simyalarımızı da pazara ekleyelim. kırk bir adet değil arkadaşlar, yanlış söylemişim, kusura bakmayın. İnsanlık hali. otuz altı adet hidra sandığı. Şöyle antika elması bir won yetmiş beş M. Antika granayı da altmış beş M'e koydum. Hidra sandıklarda yirmi yedi M. Pazarımızı açalım. Evet, şöyle full gün silah fişi elli yedi M gayet uygun, alalım. on dört gün yirmi üç saat. E, hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar dönüşüm hidra yapmak şu anda bayağı bir sıkıntılı. Yabani uşak dönüşüm köyleri olmuş otuz altı otuz yedi M. Yabani uşak dönüşüm köyüyle de kesmek bir tık zor. Hatta ben şu anda markalı bir şekilde kesiyorum. Ona rağmen bir tık zorlanıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle eskiden hatırlarsanız otuz M falan şey alıyorduk. Yavru örümcek alıyorduk. Şimdi olmuş yavru örümcekler altmış altı M. Yani bize bir dönüşüm köyüsü altı tur e, hidra yapmamızı sağlıyor. Yani altı tur için de altmış altı M vermek istemiyorum açıkçası. Tur başına neredeyse on on beş M'e geliyor. Yani gerçekten hiç e, bence gereği yok. Şimdilik e, marka sıkıntım olmadığı için Ninja'mda uşak da kesiyorum. yirmi beş M'den otuz M'den böyle görürsem piyasa altı çekiyorum uşak köyleri. Çekemezsek mecburen otuz altı kırk M'e kadar alabiliyoruz. Şöyle silah fişimizi de aktaralım. E, orijinal olan sağ tarafa zaten yazıyor. Alıcı tarafta sol tarafa. on iki zeka on kritik benim suramda işimi görecektir arkadaşlar. Defansımız çok yüksek olduğu için oklardan savuşturmaya çok fazla ihtiyaç duymuyorum. Elementer dünyada denedim. Ve yapalım. Doğru, aynen on iki zeka on kritik, hemen suramıza verelim. Böyle Yoran map'ine geldik. Birkaç metin keselim. Terk edilmişti tabii ki. Diğerlerine gücümüz yeteceğini pek düşünmüyorum. Ee, bu arada e, kuşağımız e, Ninja'da hala. E, buna bir yeni kuşak yapacağız ama ilk önce hedefim arkadaşlar Wayne almak.
Bir an önce kahraman set işine girmek istiyorum. E, Elementar'a girip. E, bakalım Metin'den ne atacak? E, damage'imiz otuz beş otuz altı K. otuz yedi K. Bayağı bir E T P attı bu arada. Kutsama kağıdımız mevcut. Beceri kitabımız neymiş? Kamuflaj. E, deniz kız sandığımız var. Çok güzel. iki tane oldu. Üzerimizde de bir tane vardı. Kitap sandığı misillemesi. Aa bak bunu okuyabiliyoruz. Yandı. E T P'leri toparlayayım. Kitap sandığı güçlendirme. Bu arada metinli kolyemi ve e, şebnem basmayı unutmuşum. O yüzden hasarım biraz düşükmüş. kırk K'ya tekrardan hasarım çıktı. Bu arada ne güzel drop alıyoruz öyle. O kadar çok şey atıyor ki kitap sandığı misillemesi. E, dokuzuncu becerilerden bir kendi becerimi alayım. Onun haricinde çok fazla para eden bir şey yok herhalde. E, bakalım ölüm dalgası beceri kitabına bakalım. Kurt atlayışıymış. Paskalya yumurtası. Sanırım başka bir şey atmadı. C H attık geldik. Hızlı bir şekilde metnimiz kesildi. Misillemeler. E, güçlendirme, beceri kitabı, güçlendirmeler para etmiyor. Hiç toplamayacağım. Paskalya yumurtamsı, başka da bir şey yok. Böyle bir metnimiz daha kırılıyor. Görev kitabı Prens üç var. E, misillemeler, deniz kızı anahtarı düşmüş. E, sandığı düşseydi tabii ki daha iyi. Hatta deneyelim şansımızı. Belki bir karbon fiber çıkar diyecekten. E, Cesur Pet kitabı. Tılsımlara bakalım. E, beceri kitabımız neredeymiş? Buradaymış. E, büyü çözümü. Hatta okuyalım. Okuyabiliyor muyuz? Okuyamıyoruz. Şöyle bir metnimiz daha kırılıyor. Yanında patronlar falan da var. Görev kitabı Prens üç. E, güçlendirmeler, tılsımlar. Hocam beceri kitabı nerede? Buradaymış. E, hafif adımmış. Ya bu ne B K şansı böyle? Evet, Suram'ı burada otomatik hava bıraktım. Terk edilmişti. E, Sura'yla yapacak bir şeyim zaten yok. Bu arada metinli kolyem takılı. Hatta direkt şuradan e, elli S T R kolyemi takayım. E, yapacak bir şeyim yok şu anlık Sura'yla. Beğeni almaya bakıyorum. E, Hidra keselim, farm yapalım, paramızı yükseltelim. Evet şöyle arkadaşlar Hidra'dan uzun süre e, sonra beş sandık almaya başardık. Çok güzel. Evet Level Up'ta iki level geldi arkadaşlar. Artık şampiyon iki leveliz. Şampiyon bir gözükmekten çok sıkılmıştım. Burada o yüzden aslında otomatik hava bıraktım. Hayırlı olsun diyelim tekrardan şampiyon ikinci levelimiz. Evet burada illet bir boss çıkıyor arkadaşlar. Bilen bilir, terk edilmişti. Ee, on, o boss'u kesmek çok zor. Ben de ilk geldiğim zaman kesememiştim ama şimdi kesmeye başardım. Ee, tabii yan slotlar yine çok fazla burada öldük ama. E, Yoar hazine sandığımız, hatta iki tane boss'u aynı anda kesmişiz. Diş yedi dağıtmış bir de. Ben bunları bir toparlayayım. Şöyle şu Yoara hazine sandıklarını da bir açalım bakalım içinden ne çıkıyormuş derken kırmızı iksir, kara bir zırh, pek de bir şey çıkmıyormuş. Dostlar şu silah fişimiz satılmadı. on bir gün yirmi iki saati kalmış. Ee, ben bunu bir indireyim. Ee, pazardan alayım. Hatta şu parayı da bir üzerimize alalım. Ee, arkadaşlar ben bunun efsununu değiştirmeye karar verdim. Yani çok herhalde para etmeyen bir efsun. Ee, bizim de işimizi görmeyecek. Belki daha güzel elit bir efsun yakalayabiliriz. O şekilde satarız. E, olmazsa da normal üç efsun fiyatından koyarım pazara. Olmadı süresini uzatırız. Bakacağız bir şekilde. Arkadaşlar ya öyle bir efsun geldi ki bu arada suramda atıyordum. Ben on iki zeka on kritik istiyorum diye gittim pazardan satın aldım. Bizim fişimize gelen efsuna bak. on beşte yelpaze tam oran. Gerçi yelpaze hiçbir işe, işimize yaramaz ama Yani ş-, e, gülsem mi ağlasam mı bilemedim. Şimdi bunu mecbur yansıtacağım çünkü on bir saati kalmış. Şimdi uyurum uyurum. Elektrikler gider falan. E, bunu heba etmek istemiyorum. E, çünkü en kötü beş won'u altı won'u rahat satılır diye düşünüyorum. E, bunu gidelim bir yansıtalım. Pazarımda da birçok hidra satılmadı. Elimde de hidralar birikti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, bayağı bir hidramız var. E, Guardian'da, e, on bire üçten satmayı deneyeceğim. Bakalım satabilecek miyiz? Böyle bu arkadaşa bir paket, e, satıyoruz. on bir hidrayı üç won'dan. Hayırlı olsun diyelim. Bol metaller. Böyle bu arkadaşa da tekrardan, e, üç won'a on bir tane satıyoruz. Hayırlı olsun. E, bir arkadaş daha var. Bu kabul etsin. Şu arkadaş da üç paket alacağını söyledi. Evet arkadaşlar, bütün hidra sandıklarımızı satmayı başardık. Çok kısa bir sürede Guardian'da satıldı. on bir tanesini üç won'dan yirmi bir won paramız var. Arkadaşlar şöyle artı basma falan topladım. Ee, bir de iki tane yüz levellik, e, Berserker kas satın aldım. yirmi tane parşömenimiz vardı. Onları bir değerlendirelim. Üste deneyelim. Kutsama kağıdı da ihtiyacımız olacak. Şöyle çok da uygun aslında. iki yüz tanesi. üç won yirmi M. Bunu da alalım. Hayırlı olsun. Evet şöyle ikisi de artı altı oldu arkadaşlar. E, kutsamayla bu arada artı altı oldu. Artı yediye de ben, e, kutsama kağıdıyla deneyeceğim. Parşömen sayımız yirmi. sekize dokuza, e, parşömenle denerim. E, kapşonumuz yandı artı yediye. Sen geç hocam. Çok güzel geçtin. Şöyle hemen parşömenle sekiz atıyorum. Yanıyor. Tekrardan bir kutsamalı yediye atalım. Geçti. Tekrardan parşömen sekiz. Ah be hocam. Neyse ben bununla uğraşayım. Arkadaşlar kapşonumuz artı sekiz oldu parşömenle. Şöyle bir deneyeyim. Artı beşe, e, şaman kaskını bu yandı. Hocam o zaman sen dokuza hayırlı olsun. Ah ah. Geçseydi arkadaşlar on yedi wondu. Geçseydi on yedi wondu. Hemen tekrardan bir pa-, e, parşömen vuralım. Yandı neyse. Zor uğraşlarla ikisini de artı yedi yapmaya başardım. E, sekiz deniyoruz tekrardan. Hadi oğlum. E, birincisi yandı. Sen geç. Çok güzel. Hemen hiç soğutmadan hatta şöyle yapalım. Seni bir yediye deneyelim, yakalım. O zaman sen dokuza hayırlı olsun hocam. Ah be. Evet arkadaşlar totalde, e, bir beş defa artı dokuza denedim. Yandı. Hatta kutsamayla artı sekize falan bastım kaç defa. E, geçti ama, e, artı dokuza iki defa üç defa bastım. Yandı. Bunu da kayıt dışı bir artı dokuza denememiş, denememiz oldu. Yani geçmiyor. Artık savaş kağıdımız çok azaldı. E, parşömenimiz bitti. İkinci iki yüzlü, e, kutsama kağıdındayız. Hadi şunu tekrardan bir yediye deneyelim. sekize deniyoruz. E, dur şunu bakalım. Düşüyor. E, yine düşüyor. Tekrardan düşerse hop. Maalesef artık yani çok bir uğraşmanın manası kalmadı. Parşömenimiz bittiği için de, e, devam etmeyi düşünmüyorum açıkçası. Şaka gibi arkadaşlar, savaş kağıdımız bitmesine rağmen kutsamayla artı sekize geçti. Yani aslında bu şekilde de bir dört beş won ediyor ama ben tabii bunu dokuz denemeden içim rahat etmez. Evet, kıydım epime, gittim bir tane demirci el kitabı çektim. İnşallah artı dokuza lütfen geç, lütfen geç, lütfen geç. Hop. Aha geçti lan.
Hocam bunun sırrı demek ki demircideymiş ya. Tamam güzel, kârdayız. En kötü on altı won, en kötü on altı won. Arkadaşlar şaka gibi kutsama varken biraz da bunu deneyeyim dedim. Artı sekize geçti bu da. Yani aynı senaryo tekrarlar mı bilmiyorum da bir tane daha demirci çekeceğim. Evet bakalım şans yüzümüze gülecek mi? Ee, artı dokuza deniyoruz. Hop. Evet tahmin etmiştim açıkçası. Bir daha deneyelim bakalım artı sekize. Ama tekrardan geçti. Vallahi şu an bilmiyorum açıkçası. Artı sekizde kalsa mı ya? Ee, bilemedim şu an açıkçası. Evet sekizde bırakmak hiç içime sinmedi. Tekrardan demircilik kitabı çektik. Hadi oğlum. Tık yapalım şöyle. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. İki tane artı dokuz bastık. Yani hiç umudum yoktu. En kötü diyordum sadece bir tanesini artı dokuz yaparız. İkisi de artı dokuz oldu. Çok güzel kar ettik. Süper. Evet şöyle birer won uygundan kurdum arkadaşlar. on altı won'un ejderha kapşonlu. E bir tane bu arada Efsun'un arttırma vardı, onu attım. Ejderha şapkasını da on beş won'dan kurdum. Şöyle fişimizi de on iki zeka on kritik altı won'dan kurdum. Duruma göre düşebiliriz. Açalım pazarımızı. Şöyle biyolog reisin yanına geldik. Ee, Zelkova dalları bir tane bulmuşsun en iyi kalitede. yedi tane kaldı. Yani bir haftada biter diye umuyorum, e, özütte. Bir tık uyanış farmı attım geldim. Şöyle hemen, e, hasılatımızı gözden geçirelim. Şöyle ejderha yardımı, B K'lar, hava kılıcı. E, totalde bir üç tane ejderha yardımı, bir tane büyülü keskinlik, bir tane hava kılıcı B K. Bunlar da bir M, iki M, üç M'den B K'lar, kutsamalar, güçlü bedenler. E, onun haricinde bir envanterden fazla tecrübe yüzüğü kastık. yedi yüz adet cesaret pelerini fena değil diyelim. E, onun haricinde şöyle altmış bir tane kutsama kağıdımız vardı. yetmiş beş olmuş. Yani on dört adet kutsama kağıdı düşürmüşüz. E, ruh taşları. Bu arada içeride ruh taşı okudum arkadaşlar. E, büyülü zırhımız Perfect Master oldu. Derecemiz agresife düştü ama Allah'tan orada çok hızlı derece kasabiliyoruz. Hemen tekrardan derecemizi düzelttik. Ama arkadaşlar siz, e, siz siz olun, uyanış map'inde bile olsanız, hani kişiye özel bir uyanış map'inde bile olsanız, e, mutlaka yanınızda ya zen fasulyesi ya da Lucy yüzüğünüz olsun arkadaşlar. Elektriğiniz gider, ne olur ne olmaz iteminiz düşer. Bir daha da o iteme, e, kavuşamazsınız. Bu arada hemen tekrardan şöyle göstereyim. Zeka buguyla yaptığımızda, e, iki yüz otuz, e, yok bu arada şeyi yakmayı unuttum. E, simyayı açmayı unuttum. Neyse. Bakalım hemen şöyle, e, şeyimize. Savunmamız bin dokuz yüz seksen beş savunma. Neredeyse iki bin savunmaya yakın defansımız oldu. Çok güzel. Hayırlı olsun. Şöyle hidra yapmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç sandık alacağız. Bir sandık. Hocam iki sandık. Ee, sanırım iki sandık almışız. Güzel. Devam edelim. Şöyle bitkilerim bir süredir birikiyordu arkadaşlar. Hızlıca bir sarı şebnem yapalım buradan. Evet şöyle hıva suyularımızı yaptık. Şöyle ellilik ellilik sarı şebnem yapalım. Hızlı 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 hızlı. Bakalım inşallah güzel oranda bir, e, hatta tam oranda bir şebnem çıkartabilirsek çok güzel para ediyor arkadaşlar. beşe dört yenir. E, üçe beş bu da yenir hocam. üçe dört yani kötü değil. ona dört.
Güzel. beşe üç. At hocam, bu çöp. bire dört. Bu da çöp. üçe sekiz çok güzel. İşte bunlar para ediyor arkadaşlar. üçe üç. Direkt iki yüzlü bir şekilde çöp. ikiye beş. Yani, e, kullanırız. Basarız. Bir tek şu satılır arkadaşlar. Keşke bu iki yüzlü falan çıksaydı. Çok güzel para ederdi ama bu şekilde bile güzel para edeceğine inanıyorum. Şöyle göstermek gerekirse ellilikler, e, üçe sekiz bir won arkadaşlar. Bizim zaten hiçbir maliyetimiz yok. Hepsini kendimiz kastığımız için bitkileri bir tek boş şişeleri, e, satıcıdan satın alıyoruz. O kadar. O da on em falan tutuyor zaten. Böyle bir won kar yazar. Diğerlerini de zaten kullanırız. Hatta bunları da satsak bir elli altmış em eder ama gerek yok. Zaten kullanıyoruz. Bir tek bu bizim için elit olduğu için bunu pazara atayım bir won'dan. Süredir büyülü ormanında farm yapıyorum. E, Paskalya metli farmı, işte normal büyülü, e, orman metli farmı. Çok fazla B K düşüremedim. Ama tecrübe yüzüğü güzel oranda düştü. E, cesaret pelerinde dört yüz seksen tane düşmüş. Hiç yoktan, hiç yoktan iyidir. Sonuçta, e, hidra arasında kesiyorum. Böyle altı tane büyülü yumurtamız var. Bunları açalım. Efsun nesnesi çıktı. Çok güzel. E, Yang, Yang, e, kan kırmızı inci. Yine Yang, yine Yang. Olsun, bir tane efsunumuz var. Hiç yoktan iyidir. E, onun haricinde şu otuz sekiz tane karanlığın sandığımızı bir açalım. Belki bir zümrüt küpe çıkartabiliriz. Aa, inci kumaş hiç sevmiyorum bak. Yere de atılmıyor. Neyse markete satarız. Bakalım. Ee, güzel bir şey sanırım çıkmamış. Olsun, bunlar da pet yemi. Pet emdiririz. Arkadaşlar şöyle ejderha şapkamız satılmış. on beş won yüz kırk bir M. Parayı bir üzerimize alalım. E, yirmi dokuz won. E, e, sıramızda da biraz para var. E, bu parayı ona vereyim. Paramızı toplayalım. Şimdi bir Wayne alacağız. Evet arkadaşlar, e, Reis zaten izleyicimiz, e, tanıyan tanır. E, altmış üç won şim-, şimdi veriyoruz. E, yüz yirmi won'da anlaştık bu arada. dört gün içinde de kalan parayı vereceğiz. elli yedi won'u vereceğiz. E, kabul edelim. Evet, Wayne'imizi aldık. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim Reis'e de güvendiği için. Evet, şöyle bir açalım. Sakata gelmeyelim. E, otuz gün aynen. bin beş yüz E P beş delici veriyor. Yani Porky kullanamayacağız arkadaşlar. Bunu, e, açtığımızda on beş berserkerden olmuş oluyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde de elementer dünyada farmlayacağız. Arkadaşlar şimdilik çok fazla param yok. Şöyle, e, on günlük bir kostüm buldum. E, kostüm kafalı yetmiş beş M. Ben bunu alayım. E, on beş oklardan savuşturma olduğu için alıyorum bu arada. Normalde aslında bir aylık falan lazım ama, e, şimdilik paramız az. Çünkü Efsun atmaya falan, e, denesek daha fazla belki de tutacak. Evet, şöyle bir tane cennet gözü küpemiz var. Bunu bu zeka bug'ı yapmak için kullanıyorduk. Pardon, şu Efsun nesnemizi alalım. Şöyle bir atalım. Ne geldi hocam? on beş pençe, sekiz eşya. Olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar elementer dünyaya geldik. E, Vayne'imizi aktif ettik. Gerçekten damage'imiz de çok güzel. E, Vayne kullanmamıza rağmen Porky kullanınca biliyorsunuz on beş berserker fazladan alıyorduk ama ona rağmen damage'imiz çok güzel. E, zaten Zodiac kılıcımız var. E, mükemmel yakutumuz olsun. Bir de elementer güç taşı çektim arkadaşlar. Bayağı bir iyi şu anlık. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Bir, e, şu anda gece saatleri sabaha kadar ne kadar kasabileceğiz? E, arkada şu anda kahraman zırh parçası falan filan e, muhabbetler. Bu arada yağma kartı aktif etmedim. Bence gerek yok. Zaten üst üste binecek. Onun haricinde zaten burada çok fazla değerli bir şey düşmüyor.
Evet arkadaşlar, on iki zeka on kritik silah fişimizi arkadaşımıza satıyoruz. Ahmet kardeşim hayırlı olsun, beş won dedim. Ee, pazar altı won'dan atıyordum. Sıkıntı yok, beş won da iyidir. Hayırlı olsun diyelim tekrardan. Videomuzu da Katakomb'da kapatalım. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.